Söylediler ve
Said it was their house now, and we could either leave willingly or they'd burn it down with us inside.
burayı yakarız dedi demişler. Kayıt mı çekiyorsun? Aynen.
My dad tried to fight, so then they took the house.
Babam dövüşmeyi denedi, onu aldılar demiş.
My mom and I were forced to start over on our own. We weren't their only victims, but my mom managed to bring survivors together and we all tried to build a place where we'd be safe.
Onların tek kurbanları biz değildik. Annem kurtulanları toplamayı başardı ve hep beraber bir yer yapmaya başladı, başardı mı dedi. Gelir gelmez geyik buldum mu? Far Cry avlanma şeyidir. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Merlin sen bunu yazınca başını okuyunca hepsini okumak zorunda kalıyorum. Bana ne zaman böyle deseler abone olasım gelmiyor aslında. Gören kendi gelir zaten. Hani isteyen takip eder meselesi. Şöyle sağ solu biraz araştıralım. Hem vakit kaybedelim. Bu ne lan? Şey, bu tuşları karıştırdım. Neyse. Bunlardan ne çıkıyormuş? Çiçek ve çözücü çıktı. Telefon tutanak aldım telefona demiş. Bisiklet sürerken öyle şey yapıyormuş. Tutanak aldım telefona abi demiş. Hamster mı o? Vallahi hamster değil bence ama. Ben şurada bir iki tane daha geyik alayım da gidelim. Neyse geyikleri göremedim. Burada ne varmış? Üst kat bak. Duvara yanaşıyorsun. Karşıya doğru bakıyorsun. Toplanacak bir şey varmış. Şurada bir tane gördüm. Yoksa uzaktan zor gözüküyor bazen. Bisiklete arabaya takılıyor ya abi. Tam tam anladım, bende de var. Şu geyiği bir de bulayım. Ama arkada bırakmak istemiyorum seni. Tamam kötü biri değilim ama oyundayız. Bence seni burada şey edebilirim. Ee, hunting. Neyse gidelim. Göremedim. Lan vuramadım. Uslu uslu duruyor sağ olsun. Bıçağın biri gitti. Lan zarar. Aha tamam buldum. Oh.
Fuck. There's a tunnel up there that leads to Hope County.
Bip yukarıda Hope County'ye giden kız arkanda aynen.
The highwaymen are blocking our way.
Bir tünel var. Hayatlar ateş gücü lazım.
We're gonna need some firepower.
İlerlemeye devam edelim.
Let's keep moving.
Yetişebildiğim kadar okuyorum arkadaşlar. Hem abişim çıktı, geleceğim hemen. Sorun yok. Teşekkür ederim haber verdiğin için ama.
Bu oyun daha çok her yeri renklendirmişler. Umut yok yazıyor tepede.
I passed through that old mine while to help.
Ben yardım etmek için gelirken şu eski madende geçmiştim.
There's a workbench inside.
İçeride bir tezgah silahı yapmak için kullanabilirsin.
You can use it to build a weapon. Rush was supposed to be the final piece so that we could finally fight back.
Rush'ın son parça olması gerekiyordu. Böylece karşılık verebilecekti ama şimdi öncekinden daha kötü haldeyiz.
But now, we're worse off than we were before. Mm-hmm. I'm sorry about your people.
İnsanlar için üzgünüm, söz veririm, işleri düzeltmenin bir yolunu bulacağım.
I promise I'll figure out a way to make this right.
Amerikan antilopu. Burada hayvan derisi lazım oluyor muydu ya?
There's that workbench I told you about. Rush said you were resourceful, so let's build something.
Kaçman. <clears throat> Burada bir şey daha var lan. Nerede o? Neyse. Ha burada. Silah menüsünü aç. Önce bir duvara yaslanalım bakalım. İçeride toplanacak bir şey var mı göremedim. Böyle mermi bant mant duvarın arkasından gözükmüyor. O yüzden köşelere möşelere iyi bakmak lazım. Testere fırlatıcı mermisi topladım geçerken. Bak şurada da var. Duvarlara atmışlar hep. Şunu bir kırabiliyor muyum? Malzemeler. Yakında bir silah. Birazdan topla diyecek zaten de şimdiden toplayayım. Silah yapmak için malzeme lazım çünkü. Şurada da bir şeyler buldum. Bu oyunda malzemeler önemli ama hilesini yaparım büyük ihtimal uğraşmadan ya. Zoruma gidiyor böyle tek tek gezmesi. Sizce yapmalı mıyım yoksa tek tek arayayım mı? Yağma full. Hadi gidelim.
You can use benches like this to build makeshift weapons and refill ammo.
Abi sen bunun gibi tezgah kullanarak silahlar ve cephane yapabilirsin.
Take a look at what weapons we can craft.
Yapabildiğimiz silahlara bir bak. Silahlar. Abi seni çok seviyorum.
Nice going.
Favori oyuncusun.
That'll be enough to craft a weapon for sure.
İyi iş, bu kadar silah yapmaya yeter. Bu kadar malzeme. kırk tane adı neyse kırk dört tane de bant. Space'e bas yap. Rütbesi bir seviyeymiş. Susturuculuymuş. Zemine zemin hariç çarptığı yerden maksimum üç kereye kadar seker. Yere çarpınca duruyormuş. Başka yerine koyalım. Silahları egzotik ama malzeme toplama şey.
Ball launcher?
O testere atar falan mı?
That's amazing.
Manyak bir şey.
Those highwaymen are in for it now.
Adamın hayatları şimdi işler bitti.
Now we're ready to attack the bridge.
Şimdi köprüye saldırmamız lazım. Alt yazıya yetişmek için var ya hücum yapıyorum.
Sus meşgulüm, bu yeri koruyoruz. Boyamaya gelmedik demiş. Lanet olsun, bu şeyi koklarsan ciğerlerini mahveder.
Quinn said that no one gets out of Old Town.
Kimse o planttan çıkmayacak dediler.
No one gets in.
Kimse de gelmeyecek.
Those weird hippies in the north have got to be hopped up on some kind of drug.
I want one of those blades that can cut through bones.
Şşş, sessiz ol. Hadi gidelim.
You thought that was it for me.
Bu oyunda gözüm dört açsam iyi olacak. Zaten yarım görüyordum. Şimdi hiç görmüyorum. Eşyaları ayırt etmekte güçlük çekiyorum. Uzağa görmekte falan hep ortaya baktığım için. Şimdi geniş bakmalıyım. Hadi. Gözlerim fıldır fıldır dönecek artık. Şurada ne varmış? Tabanca. Alalım bakalım. Q'ya bastığım zaman sağ taraf tabancayla, yukarıdakiler diğer silahlar. Aşağıdakiler neymiş? Sopa, yakın dövüşmüş. Ben şimdi bunu kullanmaya devam edeceğim çünkü susturucular. Tünele ulaş. Ne oluyor lan? Takıldı oyun. Oo, ben buradan gitmeyeyim dur. Lan nereye gidiyorsun? Diğerine denk geldik yanlışlıkla. Önümde adam varmış. Şu an ben görüyorum onu.
They saw me! Can't stay here! Trouble over there!
Silah bayağı susturuculuymuş arkadaşlar ama testerelerin sekeceğini düşünmemiştim. Ben bu silahı bırakırım. Mermisi bitsin bari de. Topçuyu bastım ateşinden siper olarak kaçın.
Bana sıkmıyorlar zaten. Kalk.
Nice, thank you.